Merhaba değerli izleyiciler. Ben Esra Bora, Paranormal Aktivite programımıza hoş geldiniz. Yanımda Türk Hristiyan Birliği Kiliseleri Ruhani Lideri Pastör Randy Cihanbektaş bulunmaktadır. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Teşekkür ederim.
Bize kendinizden biraz bahseder misiniz?
Tabii. Türk Hristiyan Birliği Kiliseleri 30 Temmuz 2009 tarihinde kurulmuş uluslararası Türkçe ibadet eden kiliselerdir. Kiliselerimiz kendi içinde birçok alanda dallar oluşturmuştur. Özellikle paranormal alanda kendini geliştirmiş ve bu alanda da ruhani anlamda güçlü önderler çıkartmıştır. Benim gibi.
Peki paranormal nedir?
Paranormal Türkçe karşılığı sıradışı olaylardır. Her insanın hayatında mutlaka bir kez de olsa sıradışı olaylarla karşılaşmıştır.
Peki paranormal aktivite uzmanı ne demektir?
Paranormal aktivite uzmanı bu alanda kendini geliştirmiş, özellikle kiliseler içinden çıkan, ruhsal anlamda çok uzun zaman eğitim görmüş olan ve Tanrı'nın ona verdiği armağanlarla insanlara hizmet eden insanlardır.
Günümüzde peki bu tür olaylar var mıdır?
Günümüzde bu tür olaylar vardır. Hatta devletlerin bu tarz insanları bakımında kullandığı da bilinmektedir.
Pardon, Sayın Randy Bey. Peki cinler var mıdır?
Cinler tüm inançların içinde bulunmaktadır. Hatta dünyanın kurulduğundan beri cinler vardır.
Sayın Randy Bey, peki cinlerin dini, ırkı, mezhebi olur mu?
Cinlerin dini, ırkı, mezhebi olmaz. Cinler kendi içinde krallıklarla yönetilir. Ne yazık ki bazı şarlatanlar cinlerin işte Müslüman, Hristiyan, Yahudi, ateist gibi bölmüşlerdir. Ve insanlar da bu konuda çok fazla bilgisi olmamasından dolayı bu tarz şarlatanların peşinden gitmişlerdir.
Peki cinler insanlara hangi sebeplerle musallat olurlar?
Cinler insanları üç çeşitle musallat olur. Birincisi, cini çağırırsınız ve gönderemezsiniz. Bu şuna benzer. Cinler kendi içinde boyutlarla yaşarlar. Ve siz o boyuttan alıp dünyayı hapsettiğinizde, geri gönderemediğinizde bu tarz varlıklar sizlerin peşinize düşer. Ve bundan dolayı da sizin hayatınızda büyük sorunlara sebep olur. Bu da musallatın bir şeklidir. İkincisi ve en tehlikelisi, bir şekilde cinler kendileri dışında hayvan ya da insan kılığına girebilirler. Ve bilmeden bu hayvan ya da insan kılığına girmiş olan varlıkları öldürürseniz bu dünyada yok olmuş olurlar. Bundan dolayı da bu cin sürüleri peşinize düşer ve musallat olur. Üçüncüsü ise Her insan, özellikle bayanlar doğumdan sonra belli bir süreç bu varlıklarla karşı karşıya gelme ihtimalleri vardır. Bu süreç içinde de musallat olabilirler.
Anladım. Peki bunlardan kurtulmak mümkün müdür?
Evet, mümkündür. Başta merak amaçlı bile olsa onları çağırmamak ve onlarla yakın ilişkiye girmemek en önemlisidir. Ama bir şekilde musallat olunmuşsa bunun için profesyonel, paranormal uzmanlardan veya bu tarz insanlardan destek alınmalıdır.
Peki cinlerden korunmak mümkün müdür?
Cinlerden korunmak mümkündür. Bunun için başta çok inançlı olmak gerekir. Ve yaşadığınız inancı son derecede arkasında olmanız gerekmektedir. Ve mümkün olduğu kadar da saf yürekle Tanrı'ya teslim olmanız gerekir. Ve bunlardan sonra da eğer bir şekilde karşı karşıya gelinmişse profesyonel destekler alınması gerekir.
Anladım. Peki büyü var mıdır?
Büyü dünyanın kurulduğundan beri vardır. Büyü iki kitaptan yapılır. Birincisi Tevrat'tan, ikincisi Kur'an'dan yapılır.
Peki amacı nedir büyünün?
Büyünün birçok amacı vardır. Birincisi bir insanı bir insana bağlamak için yapılır. İkincisi bir insanı bir insandan ayırmak için yapılır. Üçüncüsü ne yazık ki bir insanı öldürmek için yapılır.
Anladım. Peki bu büyünün çeşitleri nelerdir?
Büyünün çeşitleri kendi içinde bölünür. Kara büyü, beyaz büyü veya iyi amaçlı kullanmak için yapılan büyüler. Ama bunu unutmamak gerekir ki bütün inançların temelinde büyü yapmak da yaptırmak da büyük bir günahtır.
Peki büyü bozulur mu?
Evet, bozulur.
Nasıl bozulur?
Bunun için büyü bozulması için profesyonel bir destek almanız gerekir. Bunun için dini liderlere ya da bu konuda kendini geliştirmiş insanlara gidilmesi gerekir. Tabii ki kendinizi kullandırmamak şartıyla. Ruhani anlamda bu konuda kendini geliştirmiş olan her insan bu konuda destek verir. Bütün kiliseler de bu konuda destek verir ama samimi olan insanlar destek verir.
Anladım. Peki ne kadar sürede bozulabiliyor büyüler?
O yapılan büyünün çeşidine göre veya amacına göre değişir.
Kesin sonuç alınabiliyor mu peki?
Yani Allah izin verdikten sonra alınır veya Allah izin vermedikten sonra büyü de olmaz.
Anladım. Peki büyüden korunmak mümkün müdür?
Evet, mümkündür.
Biz şuna inanıyoruz. Büyüden korunmak amaçlı. Eğer Müslüman iseniz Ayetel Kürsi'yi okumanızı tavsiye ederiz. Eğer Hristiyan iseniz şu duayı okuyun. Ey göklerdeki babamız, adın kutsal kılınsın, egemenliğin gelsin. Gökyüzünde olduğu gibi yeryüzünde senin isteğin olsun. Bizlere gündelik ekmeğimizi ver. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bizim suçlarımızı bağışla. Ayartılmamıza izin verme. Bizi kötülüklerden kurtar. Çünkü güç ve yücelik tamamen sana aittir. İsa Mesih'in adıyla amen. Bu dua çok kuvvetli bir duadır. Hangi inanca sahip olursanız olun, bu duayı okuduğunuzda sizin önünüze gelecek olan bütün kötülüklerin önüne geçecektir.
Anladım. Peki başa gelen ve gelecek kötülüklerden korunmak amaçlı bir dua var mıdır?
Evet, demin okuduğum dua bu konuda güçlü bir duadır.
Yardımcı oluyor. Peki kefas nedir?
Kefas İbranice'de kaya demektir. Kefas aynı zamanda bir kaya tuzudur. Çıkış yeri İsrail'dir. Genelde halk arasında bilinen olumsuz enerjiyi çekmek için kullanılan bir tuzdur.
Peki Sayın Pastör Randy Cihan Bektaş, epilepsi hastaları üzerinde alternatif tıp ile ilgili çalışmalarınız var. Bunları biliyoruz. Bu konuda Amerika'daki yayınlanan Pastör Randy ile epilepsi kitabınızı da biliyoruz. Bu konuyla ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Hatta Türkiye'de Paranormal Aktivite adındaki kitabımı da tavsiye edebilirim. Kuzgun Yayıncılık tarafından çıkmıştır. Bu konuda insanların birçok alanda, özellikle sıradışı olaylar konusunda konular okuyabileceği kesin kaynaklı olan bir kitaptır. Diğer kitabıma da gelirse, diğer kitabım Amerika'da 100.000 satan bir kitaptır. Özellikle kitabın epilepsi hastaları üzerinde büyük bir şekilde araştırma yapılmış ve bu araştırmalar sonucunda da insanlara sunulmuş bir kaynaktır. Epilepsi biliyorsunuz tıpta sara olarak geçer halk arasında ve ikiye ayrılır. İleri epilepsi ve başlangıç epilepsisi. İleri epilepsi sinirlerin sıkışması sonucunda bayılmaya kadar giden olaydır. Başlangıç epilepsi ise genelde küçük çocuklarda gözükür, yerinde duramama olayıdır. Hiperaktif gibi.
Epilepsi nedir?
Epilepsi sara hastalığıdır.
Hastalığı. Peki alternatif tıpta epilepsinin tedavisi mümkün müdür?
Dünya çapında alternatif tıpta epilepsinin tedavisi mümkündür. Biz hiçbir zaman şunu iddia etmiyoruz. Hastaneleri bırakın, normal tıpı bırakın, alternatif tıpı kullanın demiyoruz. Böyle bir iddiamız da yok. Biz normal tıpın destekçisi olarak yanındayız, alternatif tıp olarak.
Anladım. Peki bu epilepsi hastalığını nasıl ve ne kadar sürede tedavi edebiliyorsunuz?
O kişiye göre değişiyor. Bu doktorlarla beraber çalışılan bir sistemdir.
Peki tedavi sırasında ilk sonuçları ne kadar sürede almaya başlıyor insanlar?
Eğer ileri epilepsi ise 2 yıl içinde insan kendini toparlandığını biliyoruz. Ama dediğim gibi kişiye göre değişiyor. O yüzden net olarak 3 ay, 5 ay, 10 gün, işte 5 gün diyemeyiz.
Anladım. Peki ruhsal anlamda çöküntüye maruz kalmış insanlara yardımcı olabiliyor musunuz?
Evet, oluyoruz.
Yöntemleriniz nelerdir?
Tamamen alternatif tıp, dua ve biyoenerjidir.
Anladım. Peki bu konuyla ilgili ne kadar sürede sonuç alınmaya başlanıyor?
Eğer kişinin bize geliş süresinde hayatındaki çöküş süresi bizim için önemlidir. Bunun için doktorlardan aldığı tedavi sistemi, hangi doktorlara gittiği, psikolojik anlamda veya pedagojik anlamda hangi alanlarda tedavi aldığı, bunlar incelendikten sonra net olarak söylenebilen bir olaydır. Ama şöyle söyleyeyim, süreç olarak eğer başlangıç anlamında bir çöküntü ise 4 ile 6 ay arasında kendini toparlayabiliyor.
Anladım. Peki şimdi seyircimizden bir sorumuz var. Neden paranormal aktivite diyor?
Çünkü paranormal aktivite sıra dışı olayların dünya çapında olması sebebiyle ve halkların bilinçlendirilmesi konusunda ve bununla ilgili devletlerin de destek aldığı olaydır.
Anladım. Bir tane daha alıyoruz seyirci sorusu. Siz Hristiyan bir din adamı ve paranormal aktivite uzmanı olarak size manevi anlamda terapiye gelen Müslümanlar dinden çıkmış oluyorlar mı?
Hayır, kesinlikle olmaz. Biz şunu söylüyoruz. Allah'ın dini yoktur. Allah bir dine inanmıyor. Bu nedenle Allah'ın dini olmamasından dolayı da dini, dili, ırkı olmaz. Tam tersine biz bize gelen hangi inanç grubunda olursa olsun her insana kucağımızı açmış durumdayız.
Bir tane daha seyirci sorusu var. Dua nedir? Tüm dinlerde dua aynı mıdır? Dinler arasında duada ortak noktalar var mıdır? Nelerdir diyor.
Dua, Tanrı ile ya da Arapça olarak Allah ile konuşmaktır. Dua illaki bir bölüm okuyarak kutsal kitaplarda olmaz. Saf bir yürekle sabah kalkmışsınız, Tanrı'nın karşısına ya da Allah'ın karşısına, Allah'ım bugün günüm çok güzel geçecek, ben buna inanıyorum dediğinizde bu da bir duadır. Çünkü siz samimi şekilde Allah'la konuşuyorsunuzdur.
Anladım. Bir başka soruda epilepsi hastaları sizden yardım almaya başladığında tıbbi tedaviyi kesmeli midir?
Hayır, kesinlikle kesmemelidir. Biz bu noktada hangi hastanelerde çalışıyorsa bu konuda doktorlarla da yakın ilişkilere girmeye çalışmaktayız.
Anladım. Peki kendisi gırtlak kanseriymiş ve tedavi görüyormuş. Bu süreçte aşırı sinirli oluyormuş. Bu konuda yardımcı olabiliyor musunuz?
Evet, oluyoruz. Bununla ilgili paranormal aktivite Facebook adreslerimize ulaşabilir ya da alttan geçen telefon numaralarımızla bize dönüş yapabilir.
Anladım. Peki 7 yaşındaki kızım doğuştan epilepsi hastası ve kalça çıkıklığı var. Doktorlar demir tedavisiyle bacağı sabit tutuyorlar. Kızımda bundan dolayı huzursuzluk, ağlama ve dikkat dağınıklığı var. Bu konuda bize yardımcı olabilir misiniz diyor.
Kesinlikle. İlk başta ufak kardeşimiz için omega 3 tavsiye ediyoruz. Bol bol omega 3 kullanılması ve daha sonra kiliselerimizden gelip ruhsal anlamda hizmet alabilir.
Sayın seyirciler, bu programın sonuna geldik. Ben Esra Bora.
Ben Pastör Randy Cihanbektaş.
Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.
Esenlik sizin olsun.